Efendim bizim Boyabat gerçekten yani belediye başkanımız çalışıyor. Ama orası yaya yolu olduğu için bütün bizim bu mantarcıları pazar olarak buraya verdiler. Ama inşallah bu yeni belediyemiz yapılır. O zaman bu mantarcılara güzel bir yer verilir.
Kapalı bir yer istiyoruz, kapalı. Şöyle üstümüz kapalı bir yer. Mantar pazarı diye geçsin.
Yağmur.
Biz pacımızı da veririz. Gerekirse. Bir de şu var, mantarı bilen kişi veya bilmeyen kişiler de gidiyor mantara. İstanbul'da zehirleme oluyor, Boyabat'a tatbik
Kötü mü?
Olmuyor.
ediyorlar yani. Boyabat'ı bizim başımıza zehirli olarak bize mani tutuyorlar. Bu mantarı biz zaman yıllarımızı verdik.
Dedelerimize görmüş.
Dedelerimizden gördük. Biz mantarı bir gelenek olarak Boyabat'a sunuyoruz yani.
Siz ne diyorsunuz? Peki siz yerinizden memnun musunuz?
Tek belediye yerimize memnun değiliz. Tek belediye başkanımıza ricamız yerimizi değiştirsin. Yani ki yağmurlu gününde yerimizi değiştirsin. Başımıza bir kapalı yer olsun yani.
Millet şuradan bakıyor, aşağı inemiyor. Üşeniyorlar burada mantar almaya. O yerimiz iyiydi. Ha.
Siz bir şey der misiniz?
<laughs> Bu şu mantarı da çek bak, şu güzelliğe bak. Ha.
Ha.
Bu yani da çek, bu yani da çek.
Bu saya bu.
Bizim Hasan da öyleydi vallahi.
Gereken kısa
İşte böyle. Ben bir şey konuşmayayım.
Hadi Medine sen de konuş.
Medine konuş, konuş, bir şey konuş.
Götür götürsün de konuşayım ben ihtiyarım.
Serbestsin konuş.
Biz dedelerimizden görmüşüz.
Ben ihtiyarım. Gözüm kesmiyor ki o yokuştan aşağı ineyim. Onu istiyorum ki en yerimize gidelim. Hı.
Siz ne diyorsunuz?
Biraz konuş.
Müdür hangi kanalda?
Bir şey.
Yerimiz var, kısa, işte kısa.
Yerinizde memnun musunuz değiliz.
Hangi kanal? Hangi kanal?
Boyabat, Boyabat.
Ha, boy batmanı.
Boyabat mı?